Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Hoca. Yine güzel bir video ile karşınızdayız. AYT denemelerimizi çekmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bu aralar fazla video atamıyorum arkadaşlar. Çünkü okullar açıldı. Orada biraz daha fazla yorulduğumuz için enerjimizi tam buraya veremiyoruz. Ama yine elimizden geldikçe çekmeye devam edeceğiz. Yani biliyorum bekliyorsunuz. Biz de elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Şimdi birinci soruya baktığımda diyor ki yukarıdaki uygarlıklardan hangileri etkileşimden uzak, kendilerine has bir kültür oluşturmuşlardır? Yani diyor ki hangi devlet fazla dışarıyla ne yapmamıştır? Temasa, yani etkileşime geçmemiştir. Daha önce de arkadaşlar baktığımda Mısırlar aynen bu kategoriye uyuyor mu? Uyuyor. Çünkü ne demiştik? Bir tarafı çöldür, bir tarafı denizdir. Onun için o dönemin koşullarıyla fazla oraya gidemiyoruz. Fenikelilere baktığımızda arkadaşlar hani nerede? Doğu Akdeniz tarafında Lübnan, Doğu Akdeniz'de Lübnan tarafında kurulmuştur. Ve arkadaşlar Fenikeliler kolonicilik yapmışlardır. Kolonicilik demek ticaret demek. Ticaret demek etkileşim demek. Etkileşim demek özgür kültür demek değildir. Yani bir özgün kültür değildir arkadaşlar. Yunanlar da aynı şekilde hani kolonicilik yapmışlardır. Geçiş noktaları üzerinde bulunmuşlardır. Onun için cevabımız sadece Mısır olacaktır. Diğer bir sorumuza baktığımızda diyor ki aşağıdaki hangi seçenekte bütün kavramlar ahiret inancını gösterir? Bak ne diyor? Bütün kavramlar diyor. Koşuk, saf, sagu. Arkadaşlar koşuk, saf, bak bu nedir? Bu şiirdir. Hani şiir var diye ahiret inancının varlığını ben ne yapamam? Gösteremem. Saf atasözüydü, sagu ağıttı değil mi arkadaşlar? Yu, balbal, tamu. Şimdi yu cenaze törenidir. Şimdi adam öldü. Adamı törenle gömdüler. Şimdi adama tören yaptılar diye, onu gömdüler diye ahiret inancı vardır diyemem arkadaşlar. Niye? Çünkü bu adamı gömmeseler bu adam onları öldürecek. O ne olacak? Onlar onu gömecek yani. Öyle bir şey olacak. Balbal gösterir, tamu gösterir, mezar taşıydı. Diyor ki hani öldürdüğü düşman sayısı kadar başına dikilir de öbür tarafta, öbür taraf dediğim ahir. Ahir yani ahirette ona hizmet edeceklerine inanırlardı. Tamu cehennemdir. Zaten cehennemi bu dünyada da <laughs> yaşayanlar var mı? Vardır muhakkak. Ama arkadaşlar mecaz anlamda tabii ki de o. Hani tamu arkadaşlar nedir? Cehennemdir. Cehennem de öbür taraftır. Yu yok demiştik. Koşuk yok demiştik. Balbal olur. Balbal olur. Tamu olur. Uçmak olur. Hocam uçmak cennettir. Cennet. O zaman öbür taraftadır. Yu, sagu, uçmak, uçmak olurdu arkadaşlar. Burada cevabımız D seçeneği olacaktır. Güzel bir soruydu. Diğer bir soruya baktığımda diyor ki aşağıdakilerden hangisi Haçlı seferlerinin sonuçlarından değildir? Hatırlayın Haçlı seferlerinde arkadaşlar Şimdi ne oluyordu? Avrupa'dan nereye? Anadolu'ya, Doğu'nun zenginliklerine. Burada Haçlılar vardı. Haçlılar kimlere? Hilale, yani Haç ile Hilal'in savaşıydı ya. Müslümanlarla kimler? Hristiyanlar arasında 200 yıla yakın ne olmuştur? Sürmüştür ve durmadan git gel git gel toplamda 8 tane Haçlı seferimiz oluşmuştu. Kilise ne yapıyordu? Tabi burada Koloni Kilisesi vardı arkadaşlar. Koloni tarikatı vardı. Burada düzenleyen Katolik Kilisesi. Ne diyordu? Biz oraları kazanacağız diyordu. Eğer sen oraları kazanırsan, savaşı kaybediyorsan ve kiliseye güven azalır mı? Tabii ki de azalır. Skolastik düşünce güç kaybeder mi? Skolastik düşünce kilisenin öğretisidir arkadaşlar. Eğer kilise güveni azalırsa skolastik düşünce de güç kaybeder. Atlas Okyanusu kıyısı olan yerler önem kazandı. Bu kalsın. Anadolu tahrip edildi. Geliyor saldırıyor. Doğu Batı ticareti gelişti. Yani olumsuzluklar içerisinde olumlu durumlardan bir tanesi Doğu Batı ticaretinin gelişmesi. Yani Akdeniz limanlarının ne olmasıdır? Önem kazanmasıdır. Yani bu şu demek değildir. Atlas Okyanusu değildir. Atlas Okyanusu limanlarının önem kazanması coğrafi keşiflerle olmuştur diyeceksin. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Diğer bir soruya baktığımda diyor ki yukarıdakilerden hangileri Nizamiye medreselerinin kuruluş amaçlarındandır? Nizamiye medreselerini hatırla. Nizam-ı Mülk tarafından Büyük Selçuklular döneminde, hatta Büyük Selçuklu Sultanı Alp Arslan döneminde önemli yerlerde, özellikle bak Bağdat'ta da ne yapılmıştır? Kurulmuştur. Kuruluş amaçlarında Batini'ye karşı mücadele etmek var mı? Var. Hasan Sabbah'a karşı mücadele ediyorsun. Devlet adamı yetiştiriyorsun. Şii propagandasına karşı da mücadele etmek vardır. Asker yetiştirmek kimindir? Askeriyenin görevidir. Buranın değildir. Hangisi vardır demiş arkadaşlar. 1 ve 2 olacaktır. Diğer bir sorumuza baktığımda diyor ki aşağıdakilerden hangisi Osmanlı'nın denizcilik alanında gelişmesine katkı sağlamamıştır? Bak sağlamamıştır. Karesioğlu Beyliğine son verme. Karesioğlu Beyliği Balıkesir donanmaları vardı. Orada kurulmuştu. Balıkesir'de onun için sağlar mı? Sağlar. Barbaros Hayrettin Paşa'nın Osmanlı'ya katılması, bu kimdir? Bir korsandır aynı zamanda arkadaşlar. Denizcidir kendisi. Osmanlı'ya katılırsa artıyor. Zaten Barbaros Hayrettin Paşa Osmanlı'ya katıldığı gibi Cezayir Osmanlı'nın olmuştur. Niye? Çünkü Cezayir Barbaros Hayrettin Paşa'ya bağlıydı. İstanbul ve Boğazların alınması açıklamıyorum bile. Gelibolu'da tersane yapılması. Tersane arkadaşlar gemi inşa yeridir. Bu da sağlar. İkinci Kosova Savaşı'nın kazanılması bu Haçlılarla yaptığımız savaştır. Bu olmaz. Diğer bir savaşa baktığımda, savaşa mı? <laughs> Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki aşağıdaki askeri kuvvetlerden hangisi eyalet ordusu içinde yer almaz? Azaplar bekarlardan oluşur. Humbaracılar arkadaşlar top ya daha doğrusu el bombasını yaparlar ama bunlar nerededir? Bu Kapıkulu, bak Kapı Kulu askerleri içerisinde kapı kulu piyadeleri bölümünde humbaracılar vardır arkadaşlar. Hani azap, burada kimler vardı? İşte lağımcılar, Yeniçeri ocağı vardı, topçular, top arabacıları, humbaracılar ve bunlardan bir tanesi de budur arkadaşlar. Ama kapı kulu eyalet ordusu değildir. Müsellem atlı askerdir, akıncı da sakalar da su ihtiyacını karşılar. Bu üçü de eyalet iken ve eyalet değildir. Diğer soruya bakalım. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi Fransız İhtilali ile açıklanamaz? Fransız İhtilali 1789 yılında 16. Louis karşısında halk bir yana, burjuva sınıfı bir yana ne yapmıştır? Baş kaldırmıştır. Ve halk gerçekten açlıktan baş kaldırılmıştır. Özellikle 16. Louis diyor ki devlet demek ben demek, ben demek devlet demek, oğlum siz kim demek. Onu da ben ekledim. Yani bunu söylüyor. O zaman siz kim demek derken o zaman halk da diyor ki la diyor ben açım diyor. Ben açsam o zaman sen niye toksun diyor. O zaman benim sana ihtiyacım yok diyor. O zaman sen git diyor. Krallık mırallık siz gidin diyor. Ve ne yapıyorlar? 16. Louis tahttan indiriyorlar. Yeni çağ kapanıp yakın çağ başlaması arkadaşlar. Evet doğrudur. Güçler ayrılığının ortaya çıkması. Yani krallık gidiyor, meşruti bir yönetim geliyor. Daha sonra cumhuriyet geliyor. Yasama, yürütme, yargı yavaş yavaş birbirinden ayrılıyor. Sosyal sınıflar arasında farklılaşma artması, hayır azalması olacak. Burjuva sınıfının siyasi gücünün artması, yani devlet yönetiminde artık burjuva sınıfının da etkisi olması doğrudur. İnsan hakları evrensel bildirisinin yayınlanması, yani temeli Fransız İhtilali'ne dayanır. Cevabımız ne olacak? C seçeneği olacaktır. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki Kurtuluş Savaşı aşağıdaki hangi antlaşmanın maddeleri uygulandığı için başlamıştır? Şimdi baktığımızda Mondros, Sevr, Gümrü, Uşi, Moskova vardır. Arkadaşlar burada zaten Gümrü, Uşi, Moskova'yı elemen lazım. Çünkü niye? Gümrü Kurtuluş Savaşı esnasında imzalanmıştır. Moskova Anlaşması da aynen bu birinci İnönü Savaşı'ydı. Değil mi? Birinci İnönü'ydü. Diğeri ise baktığımda Doğu cephesinde gerçekleşmişti. Uşi Trablusgarp Savaşı'ydı. Üçü gider. Şimdi burada kaldın Mondros ve Sevr Anlaşması arasında gidip geliyorsun. Şimdi Mondros ağırdır, Sevr ondan ağırdır. Ama Sevr Antlaşması uygulanmamıştır. Ölü doğmuş bebektir. Çünkü bunlar Mondros'u uyguladılar. Özellikle Mondros'un 7. maddesini bir devreye koydular. Güvenliklerimizi tehlikede gördüğümüz yeri işgal edebiliriz maddesini devreye koydular. Birçok yeri İzmir'i, Adana'yı, Antep'i, Maraş'ı, Urfa'yı, Musul'u, Batum'u, yani birçok yeri arkadaşlar Doğu Anadolu tarafını, Batı Anadolu tarafını, Doğu Karadeniz tarafını birçok yeri işgal ettiler. Biz de direkt bu anlaşmaya karşı baş kaldırdık. Yani bunun oluşmasını, yani Sevr Anlaşması'nın oluşmasını engellemek için de bunu yaptık. Onun için Mondros uygulandığı içindir arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olur. Çok çok güzel bir soruydu.
Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki Yunanlar Çerkez Ethem isyanını fırsat bilip hangi cephede TM'ye saldırdılar? Şimdi Yunanlar Çerkez Ethem isyanını 1. Ünlü, 2. Ünlü, Kütahya, Eskişehir, Sakarya, Büyük Taarruz değil arkadaşlar. Cevabımız 1. İnönü olacaktır. Son sorumuza geldik. Diyor ki yukarıdaki bankaların hangileri Mustafa Kemal döneminde ne yapılmıştır arkadaşlar? Açılmıştır. Şimdi baktığımızda Ziraat Bankası 2. Abdülhamit dönemiydi değil mi? Hatta bir soruda ben bunu anlattım. Dikkat edin, karşınıza gelebilir dedim. Bunu söyledikten sonra da soruyu hazırladım işte arkadaşlar. Bu değil. İş Bankası 1924 yılında kuruluyor. Vardır arkadaşlar. Sanayi Maden Bankası 1925'li yıllarda kuruluyor. Bu da vardır. Cevabımız 2 ve 3 olacaktır. Arkadaşlar umarım işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Tarihle kalın.